Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom yakında İzmir'de yapılacak olan küp yarışması ile alakalı. İlk önce küp yarışmasının ismini söyleyeyim. Atatürk Cube Day iki bin on altı. World Cube Association yani Dünya Küp Derneği'nin e, resmi yarışması. Tarihi on altı on yedi Temmuz iki bin on altı. Şehir İzmir. Eğer Türkiye'den izlemiyorsanız İzmir Türkiye'de. Ve adresi Kültür Mahallesi, Lozan Meydanı, üç bin otuz beş bin iki yüz yirmi Alsancak Konak, İzmir. Detaylar İzmir Fuarı Lozan Kapısı'nın karşısında olacak. Organizatörler Ahmet Güzel, Özlem Bilgili ve İskender Aznavur'a teşekkür ediyorum. Delege İskender Aznavur yine. Bağlantı için İskender Aznavur, Aznavur'a Facebook'tan ulaşabilirsiniz ve YouTube'da da İSOK elli sekiz isimli kanaldan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Yarışmaya gelirken yanınızda kimlik getirmeniz gerekiyor ve giriş ücreti otuz lira. Şu an yarışmaya yirmi sekiz kişi katılmış beş farklı ülkeden. Daha fazla katılım olmasını istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız aşağıdaki linklerden yarışmanın detayları ve, e, katılmak için başvuru formunu bulabilirsiniz. Eğer i-, izlediyseniz ve küp çözebiliyorsanız lütfen yarışmaya gelin. Çok güzel bir yarışma olacak, eğlenceli olacak. İki gün sürüyor. Yeri de çok güzel, deniz manzaralı falan. Ve eğer küp çözmeyi bilmiyorsanız burada gösterilen, önerilen videolar bölümünde küp çözmeyi öğrenebilirsiniz. Daha bir ay var, yarışmaya kadar yetişebilirsiniz videoyu izlerseniz. Şimdi yarışmada kullanacağım küplerimden bahsedeyim. üç çarpı üç olarak kahverengi bir Moyu Tangdong kullanacağım. Elime çok iyi oturan bir küp. Yumuşak bir küp, güzel. iki çarpı iki olarak Fengqi kullanıyorum. Siyah. Bunun çok iyi olduğunu söyleyemem ama ben iki çarpı ikide zaten çok iddialı değilim. Üzerine kendi yaptığım küp logosunu yapıştırdım. T C küp yazıyor. İsteyenler olursa yarışmada bu logolardan getirebilirim. üç çarpı üç ve iki çarpı iki, hatta dört çarpı dört için özel boyutlar da var. Skewb olarak Moyu Skewb kullanacağım. Pyraminx olarak, e, Shengshou Pyraminx kullanacağım. dört çarpı dört olarak da Mini Aos'u kullanacağım. Moyu yine. Beyaz. Köşeleri birazcık takılıyordu. Oraları zımparaladım. Uzun sürüyor ama bazı yerlerini daha kasamadım. Ve bu, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki linklerden bütün detaylara ulaş-, ulaşabilirsiniz. Video ile ilgili yorumlarınız varsa yorumlara yazın ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmamak için abone olun. Yarışmaya gidersem orada bir vlog çekeceğim yarışma ile ilgili. Onları da kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.